Herkese selamlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben Tolga. Bugün açıkçası vlogu ilk defa Radon'dan başlatmıyorum. Bugün arkamda da görmüş olduğunuz üzere, bilmiyorum fark etmiş misinizdir. Galeria Krakowska'dayım, yani Krakow'dayım ve yaklaşık bir yarım saat önce Flixbus'la geldim. Buradan 23 yok 23 59 değil, saat kaçta? Saati unuttum. 11.30'da, tamam. 11.30'da otobüsle yine Flixbus'la havaalanına gideceğim ve sabah 6'da da Stockholm'e, İsveç'e uçuşum var. İlk defa bu kadar kuzeye gideceğim, kuzeyde bulunacağım ve bunun için de açıkçası çok heyecanlıyım. Çünkü İsveç'e çok uyguna bilet buldum. Yani gidiş dönüş toplam belki 500, 550, belki 600 TL gibi bir fiyat gidiş dönüş toplam. Yani çok uygun olunca da almak istedim açıkçası ve bir ülke bir ülke daha diye düşünerek İsveç'e gideceğim. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. Şu anlık böyle. Şu anda Krakow'dayım dediğim gibi ve Galeria Krakowska'nın içine bekliyorum. Otobüsüm geldi. Zaten otobüs istasyonu ve AVM yan yana. Bunun dışında böyle gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim. O zaman videoya geçelim. Herkese yeniden merhabalar. Şu anda şehir merkezine geldim ve Stockholm'e dolaşmaya başladım. Hemen arkamda, hatta başlayayım. Hemen arkamda bu Baltık Denizi'nin ufak bir oluşturduğu nehir var. Yani şu anlık açıkçası hava güzel. Bir tık rüzgar var ama. Bunun dışında şu anlık böyle. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim.
Şu anda Gamla Stan bölgesindeyim. Gamla Stan bölgesi buranın Old Town'u gibi bir şey. Hep böyle arkamda böyle renkli binalar var biliyorsunuz. Bunun dışında hemen şu arkamda da Nobel Müzesi var. Girişlere uygun mu bilmiyorum. Buna girmeyi deneyeceğim. Ama şu anlık gerçekten Stockholm'u cidden beğendim. Şu an Nobel Müzesi'ne girdim. Bakın böyle Nobel ödüllerinin olduğu bir yer var. Literatür yani edebiyatta bakın. Ülkemizden Orhan Pamuk'un hangi dalda ödül aldığını ve daha kısaca hayatını bahsediyor. Onun dışında Chemistry'ye geldiğimde de burada da yine bakın görüyorsunuz Aziz Sancar. Böyle iki Türk'ün açıkçası böyle Nobel ödülü alıp bu tarz müzelerde sergilenmesi gerçekten bence çok ama çok güzel. Bunun dışında yani bir sürü alana bakın. Yani fizik, kimya, psikoloji ve sağlık, ekonomi, barış vesaire hep var. Hani organizasyon olarak, kadın erkek olarak, bunun dışında yıllar olarak böyle gelip bakabilirsiniz. Toplamda 100 kron verdim. 100 kron yaklaşık ne kadar yapıyor? 200 küsür TL gibi bir şey yapıyor herhalde.
A few moments later.
Tekrardan selam. Şu an Nobel Müzesi'nin yanında bir gölgelik bir oturma alanı buldum. Oraya oturdum. Müze açıkçası bence çok ama çok güzeldi. Dediğim gibi hem hani bizim Nobel alan kişilerimizden Orhan Pamuk ve Aziz Sancar'ın yani Nobel aldığı eserlere dair işte detaylı bilgiler, bunun dışında hani hayatlarına dair bilgiler vardı. Yani bayağı güzeldi açıkçası. Hani bütün Nobel alan dallarda yani 1900'lü yıllardan başlayıp günümüze kadar kim Nobel almış, hangi alanda, hangi çalışmayla almış, bunların hepsi yazılıyordu. Zaten Gamla Stan bölgesinde bu Nobel Müzesi de. Gelmek isterseniz eğer tavsiye edebilirim. Güzeldi.
Şu anda bir şeyler yemek için Ikea'ya geldim. Ikea biliyorsunuz İsveç markası ve burada hani yerinde açıkçası orijinal İsveç köfte tatmaya geldim. Zaten merkeze yakın bir Ikea vardı. Orada yiyorum şu an. Bilmiyorum bakalım ama çok uygun yani. Şöyle hatta göstereyim. Şöyle koskoca bir tabak şey ve bir tane şöyle mozaik pasta gibi bir şeye 170 lira ücret ödedim yani TL olarak. Ve hani çok uygundu yani bence, hani şey olarak da Türkiye'de de zaten hani Ikea bir tık daha uygun diğer marketlere göre. Böyle bakalım nasılmış. Daha sonra yorumlarımı yapacağım.
A few moments later.
Evet, şimdi Ikea'dan çıktım. Karnımı doyurdum ve açıkçası şu an ayarladığım otele dönmek istiyorum. Ay çocuğum saçları çok tatlı. <laughs> Kıvırcık kıvırcık. Neyse. Şu an dediğim gibi otelime gideceğim. Ya açıkçası saat şu an 4.30'a denk geliyor. Hani bilerek erken gidiyorum şu an çünkü hem yoruldum hem de çok uykusuzum. Hani Krakow'da falan da hani hiç uyumadığım için. O yüzden birazcık dinleneceğim. Akşam çıkabilirsem çıkarım. Çıkamazsam zaten yarın da buradayım. Yarın da yine gitmeyi planladığım yerler var. Oralara gideceğim. Şu anlık böyle. Dediğim gibi akşam gidersem tekrar açarım. Açamazsam da bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere.
The next morning.
Yeni bir günden herkese merhabalar. Şu anda gezme planımı yapmaya başladım. Bugün biliyorsunuz bugün de buradayım. Yarın öğlen de otobüsle Arlanda Havaalanı'na gideceğim. Oradan da uçakla Polonya'ya tekrar geri döneceğim. Şu anlık böyle gezi rotamı oluşturdum. Yaklaşık gitmek istediğim 3-4 farklı müze var. Yani bunun dışında yine Gamla Stan bölgesine gideceğim. Oralar güzel kafeler vardı oturmak için. Şu anlık böyle planımı yaptım. Bakalım neler olacak görelim. Yani ben ilk günden Stockholm'u çok sevdim. Umuyorum ki bugün de seveceğim yani. Bakalım nasıl bir gezi olacak görelim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ay, rüzgar var. Bu birazcık bugün. Neyse. Yani Stockholm gerçekten adalardan oluşan bir şehir. Yani her bir ada kitlesi cidden bir şehri oluşturmuş yani ve hani köprüler dışında insanlar mesela karşı hani adalarda seyahat etmek için vapur kullanıyor. Yani bizdeki İstanbul'daki gibi. Yani bunun dışında köprülerden de yine hani geçebiliyorsunuz. Hani eğer vapur kullanmak istemezseniz vesaire. Hani ama yani şehrin kuzeyde olduğu hani gerçekten belli oluyor. Çünkü Baltık Denizi'ne kıyısı var biliyorsunuzdur. Yani güzel bir şehir açıkçası, beğendim. Bugün de bakalım gezelim. Bugün de gezeceğim yerlerde büyük ihtimal beğeneceğim gibi duruyor. Bakalım.
C'était une entreprise familiale où Margareta Nilsdotter, l'épouse suédoise de Henrik, s'occupait de la comptabilité. En temps de guerre, les femmes avaient un rôle très important. Les bougies pour les lanternes du vaisseau étaient confectionnées par des femmes, en Suède et à l'étranger. Il fallut patienter, mais finalement, on vit un petit bout de mât sortir des flots, puis un morceau du plat-bord.
Peu après, le Vasa était suffisamment émergé pour que Pehr Edvin Fälting et Anders Franzén puissent être les premiers à monter à bord. Il fallait maintenant évacuer un maximum d'eau et de vases pour alléger l'épave.
Tekrardan merhabalar. Şu anda Vasa Müzesi'nden çıktım. Hemen arkamda kaldı zaten. Bayağı büyük bir müzeymiş. Yani aslında bu Vasa şöyle. İlk başta gösterdiğim büyük gemi var ya, onun adı Vasa'ymış aslında. Ve bu gemi İsveç'te çok önemli bir gemiymiş. Hani ticaret anlamında vesaire. Yapılıp ilk seferine çıktığında batıyor. İsveç'e, yani Stockholm'un açıklarında bir yerde batıyor. Ve bu hani ilk ve son seferi oluyor açıkçası, Titanic gibi. Bunun dışında daha sonra bu 30 yıl boyunca suyun altında kalıyor bu gemi ve yanlış hatırlamıyorsam 1900'lü yıllarda, eğer doğrusunu bulursam bir şuralara bir yerlere yazarım. 1900'lü yıllarda tekrardan çıkarılıyor ve bu gemi buraya getirilip bir hani burası bir müze haline geliyor ve burasının adı da Vasa Müzesi oluyor. Girişi yaklaşık 190 krondu, yani yaklaşık 300-350 TL gibi bir fiyat yapıyor. Normal ücret vardı. Öğrenci ücreti görmedim açıkçası. Ya da hani belki yoktur, bitmiştir öğrenci bileti, bilmiyorum. Yani böyle içeride yaklaşık 1,5 saattir içerideyim çünkü bayağı büyük bir müze ve hani geminin bütün tarihini anlatıyor. İşte gemiyle ilgili <coughs> kısa kısa 15 dakikalık videolar, filmler çekmişler. Bunları da yayınlıyorlar vesaire derken çok güzeldi. Şimdi de yine çıktım. Saat şu an bir saniye saate bakmaya çalışıyorum. Saat şu an 2'ye geliyor. Hatta 2.30'a denk geliyor. Şu anda da yine Gamla Stan bölgesine kadar gideceğim. Orayı da birazcık gezip oradan belki bir şeyler alırım. Tekrardan bir dinlenme falan amacıyla, yani yeme içme tarzında. Bunun dışında da böyle. Hava bugün çok güzel. Kısa kolluyla dolaşıyorum. Yani dün de güzeldi aslında ama birazcık rüzgar vardı. Bu yine bir tık daha iyi. O zaman sonra görüşürüz.
1 hour later.
Tekrardan merhaba. Şu an bir kahve molası vermek için bir kahveciye oturdum ve kahve içiyorum. Çünkü sabahtan beri dolaşıyorum ve hem yorgun hem de sıcak olduğu için açıkçası birazcık da gölgeye ihtiyacım vardı. Şimdi şöyle hatta göstereyim. Şöyle büyük boy bir moka yaklaşık kaçtı? 130 krondu ya da bu da yaklaşık 300 TL ediyor ya da belki daha az ediyor, bilmiyorum. Şu anlık böyle. Hani Yoruldum ama bugün de yine Stockholm'un güzel yerlerine gezdim ve açıkçası çok ama çok beğendim. Yarın öğlen gidiyorum buradan. Yani beklentimi karşıladı diyebilirim Stockholm güzel.
Şu anda Mariaberget, yanlış söylemediysem oradayım. O bölgeyi geziyorum. Yani burası Stockholm'u seyir terası gibi bir yer. Çünkü Stockholm'u gerçekten çok ama çok yüksekten görebiliyorsunuz burada. Bunun dışında burada yine sokaklarda geziyorum. Zaten bugün sabah dolaştığım yerin karşı tarafındayım. Yani köprülerden falan geçiş çok kolay oluyor. Bunun dışında yani Stockholm'u gerçekten ama gerçekten beğendim. Yani beklentimin de üstünde bir şehir oldu yani cidden. Hani ben bir tık daha böyle soğuk bekliyordum ama görüyorsunuz güneş vuruyor ve hani ısıtıcı bir güneş açıkçası. Yani bir tık rüzgar var sadece, o da yani kuzey şehri olduğu için diye düşünüyorum ki hani buralara yazın nasıl, aman yazın böyleyse kışın nasıldır onu çok merak ediyorum. Çünkü yani şöyle bir şey duymuştum. Kuzeydeki ülkelerde ve şehirlerde Baltık Denizi donuyormuş ve hani benim gösterdiğim yerler şu ana kadar hep Baltık Denizi kıyısı. Bu yüzden de hani açıkçası kışın da merak ediyorum ve şu an olduğum bölge böyle yüksek bir yerde olduğu için hep merdivenlerden çıka çıka geldim. Hani o yüzden kışın nasıl olur, kışın buraya çıkan var mıdır onu da merak ediyorum açıkçası. Umuyorum ileride bir zaman yine buralara kışın da gelebilirim ama yani Stockholm gerçekten favori şehirlerinden birisi arasına girdi. Şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Açıkçası benim şu an geldiğim tarih 28 Mayıs ve hani şu an ben hani ikinci günüm burada. Yarın öğlen de dönüyorum Polonya. Geçen haftalarda biliyorsunuzdur, belki bilmeyenler var olduğu için söyleyeyim dedim. Beyoncé'nin Rönesans Dünya Turu adı altında başlattığı turla bir konseri var ve bu konserin ilk nasıl diyeyim, ilk konseri Stockholm'da oluyor ve bu konser geçtiğimiz haftalarda oluyor. Şu an yolda yürüyorum kaldırımda, o yüzden fazla bakamıyorum kameraya. Ve Stockholm'da oluyor ve hani keşke <laughs> o konsere gelebilseydim ben, çünkü Beyoncé'yi çok ama çok seviyorum, şarkılarını, kliplerini vesaire. Cidden yani çok sevdiğim sanatçılardan birisi Beyoncé ve onun konseri olması da beni açıkçası heyecanlandırmıştı. Keşke konsere gelebilseydim ama tabii ki yani çok pahalıdır biletleri. Neyse artık başka zamana başka bir konseri diyelim.
1 hour later.
Selamlar, şu anda otelime önüne gelmiş bulunmaktayım. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Belki unutmuş da olabilirim. Jeneratör otelde kalıyorum. Bu otel de yani açıkçası çok gördüm diğer ülkelerde, büyük ihtimal otel zincirlerinden birisi. Şu anlık otelin önündeyim ve Benim için açıkçası çok ama çok güzel bir gezi oldu ve yorucu bir gezi oldu açıkçası. Ama değdi. En azından İsveç'i çok güzel bir şekilde gezebildim 2 gün boyunca. Yarın da öğlen saatlerinde Arlanda Havalimanı'ndan Varşova'ya uçuşum var. Daha sonra da yani Polonya'ya geri dönmüş olacağım zaten. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Şu anlık böyle. Bugünlük bu kadardı. Sonra görüşürüz.
The next day.
Herkese güneşli bir günden merhaba. Şu an güneş o kadar çok ki bakamıyorum. Gözlük çantamdaydı, almadım.
Çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor, güneş.
Şu anda otelimden check-out'umu yaptırdım ve otobüs istasyonuna doğru gidiyorum. Zaten yere çok yakın bir mesafede, 10 dakika yürüme mesafesinde. Daha sonra otobüs terminalinde bekleyip otobüsüme binip havaalanına gideceğim. Havaalanından da zaten Polonya'ya geri dönüyorum, Varşova'ya. Şu anlık böyle. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim.
1 hour later.
Tekrardan merhabalar. Şu anda Arlanda Havalimanı'ndayım. Saat şu an 3'e çeyrek var. Ve uçağım da 4.30'da. Ama birazdan boarding başlar zannediyorum. Modlin Havaalanı'na ineceğim, Varşova Modlin'e. Daha sonradan bir iki saat falan bekleyip otobüsüm var. Radom'a geçeceğim bu şekilde. Yani bilmiyorum açıkçası Modlin'de hani oturulacak yer var mıydı hatırlamıyorum. Varsa orada oturacağım, yoksa da mecburen otobüs durağında bekleyeceğiz. Bunun dışında gayet güzel bir Stockholm gezisiydi benim için. Yani hiç aklımda yoktu açıkçası Stockholm'e gelmek Erasmus'a gelmeden. Hani herhangi bir tam kuzey ülkesi diyordum ama fakat hani böyle çok buna kesin gözüyle bakmıyordum. Onun dışında yani tesadüf bir bilet bulmuştum ve geldim. Çok da güzel oldu benim için. Çok eğlendim. Stockholm'u çok ama çok beğendim. Bunun dışında böyle şimdilik bu kadar. Daha sonra açabilirsem açarım, açamazsam da sonra görüşürüz.
Herkese tekrardan merhabalar. Şu an evet saat çok geç saat. Şu an 10'a geliyor ve ben otobüsümü bekliyorum. 6'da inmiştim uçaktan ve en yakın otobüs bu saatteydi. Mecburen de bunu almak zorundaydım. Bir önceki otobüs de yani 3'teydi ki ben buraya zaten 6'da indim. Bilmiyorum, şu an bekliyorum. Yarım saat var gözüküyor otobüsüme. Hani çok geç varacağım. 1-1.30 gibi varacağım herhalde benim kaldığım şehirde Radom'a. Ve yarın da sınavım var <laughs> açıkçası. Hani sabahlamayı düşünüyorum. Eğer öyle bir şey olursa. Ve hani bilmiyorum ne yapacağım. Bu arada görüyorsunuz hemen arkamda yazıyor. Varşova hava... Ay pardon, bu otobüsün
<laughs> Otobüsün şeymiş bu, farklı otobüs. Neyse. Yani böyle eğer kapanış videosu yapamazsam bu bir kapanış videosu olsun. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.